Gündem Galatasaray'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Galatasaray'ın gündemini Ali Naci Küçük'le konuşmaya devam ediyoruz. Abi hoş geldin, nasılsın?
Teşekkürler Orhun, hoş bulduk. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Süper Lig başladı. Galatasaray da ilk karşılaşmasını oynadı. Olimpija Ljubljana maçı da geçen de konuştuğumuz gibi bir hazırlık maçına dönüşmüştü aslında ve 1-0 galip ayrılarak playoff turuna yükseldi. Temsilcimizi tebrik ediyoruz. Başlamadan önce klasik hatırlatmamızı yapalım. FutbolArena YouTube kanalına abone olmanızı ve bildirim zilini açmanızı rica ediyoruz diyelim. Başlayalım mı abi?
Tabii ki
Şimdi aslında biz klasiktir. Yani maçtan sonra çektiğimiz için ilk maçı konuşuruz, sonra detaylandırırız ama yayına girmeden önce yaklaşık bir yarım saat önce Hakim Ziyech'le alakalı Galatasaray'ın anlaştığı yönünde haberler vardı. Sen de zaten bahsettin bize ama şimdi Galatasaraylı taraftarlar için transferin hangi aşamada olduğunu senden alırsak çok çok mutlu edersin bizi abi. Hakim Ziyech Galatasaray'da diyebilir miyiz?
diyebiliriz. Bu ilgi ve transfer girişimi yeni değil. Yaklaşık 6-7 aya dayanan bir hikayesi var. Geçen yıl devre arasında da Galatasaray Hakim Ziyech'i düşündü ama Zaniolo'yu kadrosuna kattı. Temmuz ayının başında Erden Timur görüşmelere başlamıştı. Oyuncunun Suudi Arabistan'a transferi söz konusuydu. Ama sağlık kontrolleri işte bahane edilerek Al Nassr'a transferi gerçekleşmedi. Ve yanlış hatırlamıyorsam 7 ya da 8 Temmuz'da İngiltere'de Hakim Ziyech menajeri ve Chelsea kulübüyle görüşme yaptı. Erden Timur çok kritik anlarda futbolculara, yıldızlara dokunmasını, onları ikna etmeyi başaran bir isim. Belki de oyuncunun kendini en zayıf hissettiği anda yanında olduğunu gösterdi Galatasaray'ın ve Erden Timur'un. Ve bu girişim sonrasında da Hakim Ziyech süreci başladı. Sağlık Kurulu çok detaylı raporlarını inceledi bu süreçte. Tabii ki Zaniolo'nun durumunun belirsizliği, Rashica transferinin planlanması, bir 10 numara düşüncesi hakimdi. Ama gelinen şartlar yavaş yavaş Ağustos ayının başında Galatasaray'ı Ziyech transferine doğru itmeye başladı. Ve nitekim de dediğim gibi yaklaşık 1,5 aylık sürecin ardından Galatasaray Hakim Ziyech'i İstanbul'a davet etti. Sağlık kontrollerinde ben sorun çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü Galatasaray Kulübü Sağlık Kurulu bu transfer için onayı verdi. 1,5 aydır üzerinde çalışıyor. Kronik sakat bir oyuncu muamelesi yapılmasını anlamıyorum Hakim Ziyech'in. İstatistiklerine baktığınızda da böyle bir durumun söz konusu olmadığını görürsünüz.
Açıkçası Hacı çok beğenirdi. Kanattan oyun kurabilme özelliği olan futbolcuları. Hakim Ziyech böyle bir oyuncu. Aynı zamanda iki transfer açığını birden kapattı Galatasaray. Hem Mertens'i yedekledi ya da Mertens'in önüne Hakim Ziyech gibi bir oyuncuyu kadrosuna kattı 10 numara pozisyonuna. Hem de kanat opsiyonlarını arttırmış oldu. Galatasaray'a hayırlı olsun. Florya'nın suyu diyorlar.
Evet.
Artık bu da bir gerçekten güzel bir ne diyeyim klişe deyim oldu. Florya'nın suyu da Hakim Ziyech'e iyi gelirse gerçekten çok iyi bir transfer olur.
Evet. Yani özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'a baktığımızda ya bu sezonki transfer dönemi gibi bir dönem ben hatırlamıyorum. Yani yaklaşık 20 yıldır futbolu takip ediyorum.
Yok. Yok.
Çok fazla general geliyor, çok fazla yıldız transferi söz konusu. Nasıl bir lig bekliyor bizi gerçekten çok merak ediyorum. Şöyle abi, az sonra transferdeki diğer detayları da konuşacağız ama öncelikle bir hafta sonuna gitmek istedim ben. Kayserispor'la berabere kaldı Galatasaray. Lig maçını biraz konuşalım. Ardından dün oynanan Ljubljana karşılaşmasında senin gözünde artılar, eksiler nelerdi? Şöyle iki maçı harmanlayıp bize bir özet geçebilir misin?
Ya bir kere ya Galatasaray beraberlikle başladı ve nitekim de eleştiri okları ya da gamlı baykuşlar ortaya çıktı. Yani Okan Buruk bu takımı geçen yıl şampiyon yaptı. Yeni kurulan bir kadroyu başarıya ulaştırdı. Büyük maçlardan zaferle ayrılmasını sağladı. Ve Galatasaray çok net bir şekilde hak ettiği bir şampiyonluğa ulaştı. Şimdi yeni kurulan bir takım var. Şu anda izlediğiniz Galatasaray kadrosu 2024 model düşünülen sarı kırmızı takımın sadece %40'ı. Yani bu parçaya daha Icardi dahil olmadı, Torreira dahil olmadı, Zaha dahil olmadı, Kerem Demirbay dahil olmadı, geldi Tete dahil olmadı, Hakim Ziyech geliyor daha imzayı atmadı, dahil olmadı. Yani izlediğiniz Galatasaray Okan Buruk'un Şampiyonlar Ligi seviyesinde ya da Erden Timur'un düşündüğü Galatasaray değil şu anda. Daha sezon başlangıcındayız ama ilk puan kaybında ve Galatasaray'ın belki de şampiyonluğa ulaşmasında Okan Buruk'un o istediği presi uygulayan net bir şekilde başrol Torreira yokken bu kadar çok eleştirmek bence çok doğru değil. Galatasaray Kayserispor karşısında iyi miydi? Değildi. Çünkü belki de Kayserispor Lig'in en zayıf halkalarından bir tanesi. Çok açık bir şekilde rahat kazanmasını bekliyorduk Galatasaray'ın. Çünkü transfer tahtası kapalı ve takviye yapamamış bir rakibe karşı kazanması lazımdı Galatasaray'ın. Kerem iyi değildi. Çok açık bir şekilde. Son vuruşlarda ve final paslarında Galatasaray çok üretken ve verimli bir performans ortaya koyamadı. Sıkıcı bir maç oldu. Ama her maçtan çıkarılacak dersler var. Teknik heyet de bu dersi çıkarmıştır. Ljubljana maçına gelecek olursak bir dediğim gibi antrenman ve hazırlık maçı Tadında bir karşılaşma olarak görüyordu zaten Galatasaray teknik heyeti. Bu yüzden de işte Icardi'yi, Torreira'yı test sürüşüne soktu Ljubljana karşısında aslında Okan Hoca. Ve nitekim de Galatasaraylılar şunu demiştir: Bizim Icardi'miz var. Bunu gösterdi. Hazır olmamasına rağmen, fazla kilosu olmasına rağmen klas bir isim. Çok açık bir şekilde. Zaten Icardi hazır olsa Kayseri'deki o net kafa vuruşunu gole çevirirdi.
Evet.
Torreira da dün gösterdi ki sahada görev aldığı süre bazında kırmızı kart görmeden önce. Yani bu takımın en büyük, en kilit ismi. Yani kırmızı kart çok gereksizdi. Burada hani ben dün de söyledim. Keşke Galatasaray mağlup olsaydı ama Torreira o kırmızı kartı görmeseydi. Çok önemli bir isim. Şimdi Molde ile oynanacak playoff turunda görev alamayacak Torreira. Ben açıkçası Okan Hoca'yı da burada biraz hatalı buluyorum. Yani maç 1-0'a gelmiş, iş bitmiş. Torreira hazır değil. Keşke kenara alsaydı. Icardi'yi de Torreira'yı da. Ama hani her şerde bir hayır vardır. Belki de Torreira gördüğü bu kartta Galatasaray yönetimine acil orta saha transferi gerektiğini göstermiş, kanıtlamış oldu. Nasıl Fenerbahçe işte ilk lig maçında taraftar tepkisini koyup bir kaleci transferi istediğini Altay üzerinden anlatmaya çalıştıysa belki de Torreira da bu kırmızı kartıyla Galatasaray yönetimine acil bir 6-8 arası oynayan iyi bir orta sahanın Galatasaray'a mutlaka gelmesi gerektiğini göstermiş ve belgelemiş oldu.
Hı hı. Bu arada Molde ile karşılaşacak Galatasaray ve eski bir dost Galatasaray için Martin Linnes de turu getiren golü attı. Önümüzdeki hafta zaten playoff turunu daha yakından inceleyeceğiz. Şimdi transfere geçelim abi. Herkesin tırnak içerisinde cepte gördüğü bir isimdi Rashica. Galatasaray'a gelecektir, Galatasaray tercih edilecektir diye düşünülüyordu ama gayet de makul bir şekilde Beşiktaş'a transfer oldu. Bir transfer çalımı aslında. Bu sezon çok kullandık bu çalım kelimesini. Galatasaray yönetimi burada bir operasyon konusunda bir eksiklik mi yaptı? Yoksa hani detaylar nedir? Daha farklı bilmediğimiz detaylar mı var abi?
Çok açık net. Rashica iyi atılmış bir transfer çalımı. Burada Beşiktaş kulübünü ve yönetimini tebrik etmek lazım. Nasıl doğru operasyonlarda Galatasaray yönetimini takdir ediyorsak, alkışlıyorsak hataya düştüklerinde de eleştirmek gerekli ki Daha başarılı olsunlar. Yani senin dediğin gibi cepte gördü Galatasaray. Ve ben bu süreci Gedson transferinin hikayesine benzetiyorum. Yani Gedson Fernandes'te de Avrupa'da transfer tahtası kapanmıştı. Galatasaray Gedson'la anlaşmıştı. Ve nasıl olsa Benfica istediğimiz şartlara evet diyecek diyerek ağırdan alan bir Galatasaray vardı. Ama çıktı Ahmet Bulut, Sayın Ahmet Bulut Beşiktaş'la görüştü. Gedson'u hiç beklemeden Beşiktaş'a imza attırdı. Rashica'da da benzer bir olay yaşandı. Galatasaray cepte gördü. Nasıl olsa biz Rashica ile anlaştık. Norwich'i de istediğimiz rakama, istediğimiz bonservis rakamına çekeceğiz düşüncesindeydi. Hatta Ağustos ayının son haftası, Eylül'ün ilk haftası İngiltere'de transfer tahtası kapandıktan sonra makul ücret karşılığı alırız diye düşünüyordu. Çünkü Rashica yani bir ay, 1,5 ay Galatasaray'ı bekledi. Türkiye'de geldi, tatilini yaptı, özel antrenmanlar yaptı. Fakat Beşiktaş gerçekten çok gizli, sessiz bir operasyonla gerçek bir takım oyuncusunu bu sezonki transfer rakamlarını, bütçelerini göz önüne alırsak makul bir ücrete çok iyi bir oyuncu aldı. Yani Gedson'dan sonra bence Galatasaraylıların ayrılığı nedeniyle en çok üzüldüğü isimdir. En azından benim şahsım adına öyle. Gerçekten uzun süre sonra bir oyuncunun ayrılığına bu kadar üzülmemiştim. Beşiktaş yönetimi çok iyi bir takım oyuncusu aldı ve transfer çalımı attı. Bir de yani geçen yılki Galatasaray'ın şampiyonluk kadrosu ve omurgasının dışında kalan tek isimdi Rashica. Ve Okan Hoca çok istiyordu. Yani Tete'den, Zaha'dan bağımsız transferi düşünülen bir isimdi. Ama olmadı. Beşiktaş'a hayırlı olsun. Galatasaray önüne bakıyor. Hakim Ziyech'i kadrosuna kattı dediğim gibi. Çok önemli bir isim. Yaşayıp göreceğiz. Ama Rashica belki de kendi kafasında oyuncuya da kızmamak lazım. Galatasaray'ı çok bekledi. Orada ciddi bir forma rekabeti var. Belki Galatasaray'da yedek kalacaktı. Oynayamama endişesi vardı. Şimdi Beşiktaş'ın bence en önemli oyuncularından bir tanesi olacak.
Evet. Az önce de bahsettin, 6-8 oynayan bir oyuncu lazım dedin. Transfer çalışmaları ne doğrultuda peki abi? Tam da buraya bir nokta atışı yapılacak mı? İsmi geçen oyuncular var mı? Onu sorayım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kere Galatasaray'ın artık Hakim Ziyech'i aldıktan sonra iki mevkiye transfer çabası ve mesaisi var. Biri orta saha, diğeri stoper. Orta saha için üst düzey bir isim almak istiyor Galatasaray. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde Torreira'nın yalnız kalacağını gördü Galatasaray bu süreçte. Bu 4-5 resmi maçtan Galatasaray önemli bir ders çıkardı. Paredes muadilinde, Paredes kalitesinde, seviyesinde bir oyuncu alınmasının bu yılki şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi için çok önemli olduğunun farkında Galatasaray.
Guendouzi konuşuluyor. Marsilya ile de görüşülüyor. Fakat oyuncunun çok fazla talibi var. Galatasaray'ın mesai harcadığı futbolculardan bir tanesi. Birçok isim var ama şu anda biraz sessiz ve gizli bir süreç yaşamak ve yürütmek istiyor Galatasaray ama ben açıkçası 1-2 hafta içinde de bu transferin biteceğini düşünüyorum. Yani Şampiyonlar Ligi playoff turundan sonra Galatasaray'ın orta sahası
Şekillenecek gibi.
İstanbul'a inmiş olur.
Evet.
Ramos konusu çok gündemde. Çünkü stoper takviyesi de yapacak Galatasaray.
Evet, onu da soralım.
Sergio Ramos Galatasaray'ın çok net bir şekilde transferi için çalıştığı, uğraştığı bir isim. Hikayesinde aslında ilk girişim oyuncu tarafından geliyor. Ramos kulüp arıyor çünkü. Tabii ki Suudi kulüplerinin de ilgisi olduğu için 10 milyon euro artı imza parası talep etti. İlk görüşme oyuncu tarafından, daha doğrusu ilk talep oyuncu tarafından Galatasaray'a sunuldu. Ramos'u düşünür müsünüz diye. Bu hikayenin başladığında Galatasaray açıkçası çok sıcak bakmıyordu maliyeti sebebiyle. Sonra gelişen süreçler Galatasaray'ı yavaş yavaş Ramos fikrine adapte etti. Ve Galatasaray'ın Ramos'a sunduğu teklif yıllık bonuslarla birlikte 5 milyon euro. Artı imza parası. 2 yıllık bir kontrat. Son yıl çift taraflı opsiyon maddesi. Eğer Ramos 5 milyon euroluk garanti ücreti kabul ederse burada Şampiyonlar Ligi faktörü de belki de Molde ile oynanacak ilk maç çok büyük bir önem taşıyabilir Ramos için. Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takımda yer almak istiyor. Dediğim gibi eğer 5 milyon euro seviyesinde bir ücreti kabul ederse Sergio Ramos, o zaman Galatasaray dünyaca ünlü futbolcuyu kadrosuna katar. Ramos transferini şimdiden söyleyeyim. Beşiktaş'ın da devrede olduğu çok konuşuluyor futbol dünyasında. Açık konuşmak lazım. Galatasaray'da alsa, Beşiktaş'ta alsa, Sergio Ramos eğer Türkiye'ye gelirse Türk futbol tarihinin en kariyerli futbolcusu olur.
Evet, yani Roberto Carlos'tan bile daha kariyerli.
Bu önceden Roberto Carlos'tu ama Ramos bambaşka bir kariyere sahip. Çok açık bir şekilde yani Roberto Carlos'un da üstünde bir kariyere sahip Sergio Ramos. Ama doğru olur mu? Yaşayıp göreceğiz.
İşte ben de orada şüpheliyim.
Emin değilim. Emin değilim. Ne Galatasaray için ne Beşiktaş için emin değilim.
Yani
Çok büyük bir isim ama 37 yaşında. Maliyeti burada çok önemli. Galatasaray orada taviz vermek istemiyor. 5 milyon euro ücretinde yani daha fazla yukarıya çıkmak istemiyor.
Bakalım yani. Bir de nasıl yapacak acaba kadroyu? Okan Hoca, Nelson Abdülkerim ikilisi var oturmuş. Ramos yedek kalmayı istemeyecektir.
Yani tabii ki.
Kimle oynayacak? Oralar biraz soru işareti.
Evet, bekleyip göreceğiz. Tabii ki isim çok heyecanlandırıyor ama kadroya yerleştirme noktasında
Tabii. 8+3'ün de var.
bir de Sergio Ramos'un son 1-1,5 senesi çok zayıf yani. Onu da söylemek lazım.
Geçen yıl fena değil ama ondan önceki sezon zaten yok. Ama geçen sezon fena değil.
Evet.
Oynadı bayağı.
Yani o yüzden şüphelerim var. Yani transfer yapmak için de transfer yapılmaz yani.
Ya benim de çekincelerim var.
İş biraz şova dökülüyor <laughs> gibi geliyor zaten bu transfer döneminde de. Neyse konuşuruz onu ayrı zamanda. Zaniolo ile noktalayalım abi. Zaniolo Aston Villa'ya transfer oldu. Şubat'tan beri konuşuyoruz aslında seninle beraber abi. Yani bu bir paket transfer. Yani bir proje transferi ve o projede işledi diyebilir miyiz?
Proje transferi. Tabii. Çok tıkır tıkır.
Evet.
Ya ilk geldiğinde anlattığımda eleştirenler olmuştu. Hadi canım, Avrupalıların gözü kör, İtalyanlar bu işi bilmiyor, bir Galatasaray biliyor diye eleştirenler olmuştu. Çok açık bir şekilde beni. Yani Zaniolo bir proje transferiydi. Galatasaray kısa sürede minimum 6, maksimum 1,5 yıllık proje zarfında Zaniolo'yu serbest kalma bedeli olan 35 milyon euroya satmayı düşünüyordu. Kısa sürede 15-20 milyon euro bandında bir kar etmeyi hedefliyordu. Bu yüzden alındı. Ve nitekim de Galatasaray hedefine ulaştı. Ayrılıklar da sevdaya dahil derler. Oyuncu da gerçekten Galatasaray'dan bir ayrılık girişimi talebi geldiğinde, hani transfer izni verildiğinde, görüşme izni verildiğinde hiç karakterinin duruşunu, bakış açısını, Galatasaray sevgisini değiştirmedi. Bu çok değerli ve önemli. Kimi küser gider, kriz çıkarır ama Zaniolo bunu kesinlikle yapmadı. Aston Villa'ya bonuslarla birlikte benim aldığım bilgi 32 milyon euroya transfer oluyor. Galatasaray 6 aylık bir süreçte bir oyuncudan 15 milyon euro para kazanıyor. Ama tabii zorunlu satın alma opsiyonu olduğu için, kiralama artı zorunlu satın alma opsiyonu olduğu için rakamlar orada iki kulüp arasında artık son şekillerini bulacak. Çünkü asıl sıcak para ve büyük para önümüzdeki sezon gelecek. Bir yıl kiralık oynadıktan sonra ama opsiyon maddesi zorunlu olacak. Bunu çok net bir şekilde belirtebilirim. Bence Türk futbol tarihinin hani marka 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 diyorlar ya, marka değeri marka değeri. İşte bu hamleler Türk futbolunun marka değerini yükseltiyor. Çok açık bir şekilde bu hikayede Arda Güler transferi, Elif Elmas transferi, Zaniolo transferi. Yani biz artık şunu söyleyebiliyoruz. Yani Türkiye'ye gelen bir oyuncu 6 ayda Premier Lig'e gidebiliyorsa Bu Türk futbolu için de Galatasaray için de çok büyük bir artıdır. Artık Avrupa kulüpleri Süper Lig'de oynuyor, oradan oyuncu alınmaz diyemeyecekler. Arda, Zaniolo, Elif Elmas, daha birçok örneği var. O yüzden bence hem Galatasaray için hem de Türk futbolu için de çok önemli ve değerli bir transfer gelişmesi oldu.
Evet, yolu açık olsun diyelim. Son olarak bir iki cümleyle abi Trabzonspor maçında nasıl bir Galatasaray beklediğini sorayım.
Evet.
Bitirelim.
Yani taraftarıyla Galatasaray iç sahada bu tip maçları Okan Hoca yönetiminde iyi oynadı. Icardi muhtemelen ilk 11 başlayacak. Planlanan bu yönde. Torreira da 11 başlayacak. Çünkü artık Okan Hoca o baskı üzerinden atmak istiyor. Hani elindeki en iyi 11 ile sahaya çıkacak. Hani Torreira hazır değildi, Icardi değildi vesaire düşünmeden. Ben açıkçası Galatasaray'ın Trabzonspor karşısında galip geleceğini düşünüyorum. Zaman zaman zorlanabilir. Kerem iki maçları düşüşteydi. Kerem'den bir patlama bekliyorum. Bu tip kritik maçlarda gerçekten kendini gösterip iyi işlere imza attı. Kerem son iki sezondur. Kerem'den bir çıkış bekliyorum. Mümkünse de Zaha bence ilk 11 başlamasın bu maça.
Hiç hazır değildi zaten.
Çünkü yani sosyal medyada Ljubljana maçındaki performansı zaman zaman eleştiri konusu oldu. Videolar paylaşıldı. Ya biraz daha sanki rakip de kolay olduğu için kendini gösterme hedefiyle sahaya çıkmış. Takım oyunu oynaması lazım Zaha'nın.
Evet, biraz zamana ihtiyacı var.
Bu noktada da Okan Hoca bence uyaracaktır. Hani sanki Zaha'nın bu takımın yıldızı benim mesajı verme gibi bir düşüncesi olduğunu hissettim. Bundan çıkması gerekiyor.
Evet. Abi ağzına sağlık. Gündem Galatasaray'ın bu haftalık bölümünün sonuna geldik.
Teşekkür ediyorum.
Önümüzdeki hafta tekrar Galatasaray'ın gündemini Ali Naci Küçük'le konuşmaya devam edeceğiz.